Biraz daha yoğunlaştı bugün, evet, gelen taraf telefon doluluklarımız yüksekti. Bayramda tamamen dolacağız biliyorum.
Bu ülkelerde e, şu an için e, lider e, durumdayız. Yani şey, e, rezervasyon talebi e, beklentileri doğrultusunda. Özellikle bu sene Almanya e, büyük bir e, çalışma e, içinde, e, hem o tarafta hem bizim tarafımızda yaklaşık dört milyon gibi bir e, rakam bekliyoruz ki çok ciddi bir rakam. Almanya bildiğiniz üzere uzun yıllarca e, özellikle Antalya'da e, birinci pazardı. Tekrar o birinciliği alıyor. E, dört milyon gibi bir rakam bekliyoruz. Ee, yine İngiltere'de olumlu. İngiltere sezonu erken başlıyor. Normalde bir, bir Nisan'da başlıyoruz. Fakat ilk İngiliz misafirimiz yirmi dört e, Aral, e, Mart gibi gelecekler. Ee, biraz bir hafta gibi sezonu erken açacağız. Orada da sinyaller iyi. Herhangi bir olumsuzluk görünmüyor. Rusya'da çalışmalar biraz daha detaylı olmak zorunda. Malum biliyorsunuz çok üzüldüğümüz bir savaş yaşanıyor. Hala da devam etmekte. Ülkede savaş ekonomisi var. Tüketiciler e, rublenin e, euro ve dolar karşısında değer kaybetmesinden dolayı satın alma güçlerini biraz da olsa kaybettiler. O bizi direkt etkileyecek. E yine de bu, bütün bu olumsuzluğa rağmen Rusya pazarına yine beklentilerimiz fena değil. Sadece erken rezervasyon sıkıntımız var o bölgelerde. Daha önceden biraz daha erkenden e, haberdar oluyorduk e, Gelecek hedeflerle, sayılarla alakalı bu sene onunla biraz zorlanacağız gibi görünüyor. Tabi burada bizlere çok iş düşüyor. Fuarlarda da birebir çalışmalarımızın sıkı şekilde devam etmesi lazım. Her, her ne kadar online önem kazansa da. Çünkü Rusya'da şöyle bir durum da söz konusu. İç pazara ciddi yönleme var. Hem devlet bunu teşvik ediyor, Rusya devleti, hem de e, alım gücünden dolayı uluslararası seyahatlerde biraz e, sıkıntı yaşayacaklar. Yine e, alım gücü iyi olan, bizim talep ettiğimiz, beklediğimiz e, turistlerin de farklı destinasyonlara ilgileri arttı. Çünkü onlar da ciddi anlamda e, marketing çalışması yapıyor. Buna örnek verecek olursak e, Emirates, yani Birleşik Arap Emirlikleri, bunların başına Dubai geliyor. En son gözlemlediğim kadarıyla Abu Dhabi'de oyunun içine girmek üzere. Ee, yine Uzak Doğu'da Maldivler, bir taraftan Endonezya, Tayland gibi ülkeler de ciddi anlamda faaliyet gösteriyorlar. Ee, bence zor bir e, Rusya açısından zor bir sezon var. Ama tabii beklentileri düşürmüyoruz, çalışacağız. Ee, bu şekilde devam etmek zorundayız zaten. Şimdi tabii Nevruz bu sene şöyle bir durum gerçekleşti. Aslında bizim için çok iyi. Birçok bayram üst üste geldi. Nevruz Bayramı'yla başladık. otuz bir Mart'ta biliyorsunuz Paskalya Bayramı başlıyor. O da Batı Avrupa'da ciddi hareketlenmeye yol açıyor. Olumlu anlamda yol açıyor. Akabinde bizim bayramımız başlıyor. Ramazan bayramımız başlayacak. Bu bizim için iyi. kırk beş günlük bir süreç. Devamlı böyle akacak. Şimdi İran'dan e, ciddi bir misafir akışı var. Malum biliyorsunuz Nevruz'da her ülkede tatil olmasa da Türkiye Cumhuriyetleri ve İran e, devletinin e, tatil olarak e, Nevruz Bayramı'nı geçiriyorlar. Şu an otellerimizde gördüğünüz gibi e, ciddi rakamlarda yaklaşık şu an benim otelimin yüzde altmış doluluğunu İranlılar e, oluşturuyor. E, daha sonra Paskalya Bayramı başlayacak. Paskalya Bayramı'nda özellikle Almanya başta olmak üzere Hollanda, İngiltere pazarlarından misafir gelmeye başlayacak. Daha sonrasında da Ramazan Bayramı var. Ramazan Bayramı da umarız iç pazar beklentimizin üzerinde gerçekleşir. Şu an için e, hareketlenme başladı. Tabii işte Sayın Cumhurbaşkanımızın en son açıklaması bizi de sevindirdi. dokuz gün olması, e, tatilin uzaması, e, iki tane hafta sonunun e, arasının birleştirmesi bizim için çok iyi oldu. E, rezervasyonlardan da şu an onu hissetmeye başladık. Şimdi bu sene e, Paskalya'nın da bir Nisan'a gelmesiyle, yani bir denk gelmesiyle biz Nisan bir itibariyle otellerimizi yaz konseptine e, başladık. Hatta biraz önce de söylediğim gibi, yani biz e, İngiltere'nin en büyük operatörlerle çalışıyoruz. Malum e, bir taraftan da onlarla devamlı işbirliğini artırmaya çalışıyoruz. Onlara da şöyle sözler veriyoruz. Yani her otel tabii farklı bir çalışma düzeni oluyor ama biz mesela yirmi Mart itibariyle İngiltere'ye yüksek sezondaki faaliyetlere başlayacağımızı, imkanları sunacağımız sözünü veriyoruz. O sebepten dolayı sezon artık öyle on beş Nisanlara falan kalmayacak. Yani otellerin hepsi bir Nisan itibariyle e, e, şeye başlamış olacaklar, yüksek sezona.